Oyun Adası'ndan herkese merhaba. Size tek bölümlük oyunlarımın ikinci bölümündeyiz hatırlarsam. Yani Facecam'da bir video olacak ama Facecam'da dışarı koyuyorum. Oyun Minecraft Story Mode çıktı biliyorsunuz. Onun gibi bir oyun ama ücretsiz. Şu oyun şuradaki bastım. Size beraber yeni indirdim. Yeni oynayacağım. Ne oluyor lan? Pardon arkadaşlar, bir dakika. Şuradan bir dakika arkadaşlar. Single picture. Ee, bir dakika. General. Bir dakika, videoyu duruyorum. Arkadaşlar Facecam'da sorun olduğu için ee, buradan çekeceğim. Şuradan şuna tıklıyorsunuz. Ee, Global deyin, birine katılalım. Select full. O da full diyor. Ee, arka multiplayer oynayacağım. Full. Şuna girelim hemen. Se seçtiğiniz oda full. Ben server'a girip geliyorum. Geldim arkadaşlar, boş bir server buldum. Hemen başlayalım. Ee, reklamlar var. Reklamlar. Şu odadan girelim. Evet, kılıç. Yerde kılıç buldum gördüğünüz gibi. Ee, yeni bir oyuncu gelmiş. Ee, sıçalım. Ve sıçtım. Tamam. Ee, elimize getir. Şimdi nasıl çıkabiliriz? Amacımız buradan kaçmak. Ee, öndeki arkadaşımıza bakalım. Oğlum nasıl çıkacağız burada? Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacaklar? Bu insanlar buradan nasıl çıkacaklar? Ee, etrafa bakalım. Ta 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 ta. Nasıl çıkacaklar? Ta ta. Biraz sesini al. Kardeş, nasıl çıkacağız? Buldum.
Ve mesaj geldi. Videoda fail oldu hemen telefonun sesine. Titreşme anladım. Bugün Fenerbahçe maçı var biliyorsunuz. Umudumuz e, derbi vardı daha doğrusu. Fenerbahçe'den yana. Şimdi ben nasıl çıkacağım? Ha, tamam. Nasıl çıkacağım? Ben buradan kardeş ne ettim? Çıkmak istiyorum. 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 Lan beş dakika oldu, çıkmak istiyorum lan. Alo kardeş. Hadi kardeş, nasıl çıkacağım? Kardeş. Kardeş. Kardeş ben bu gece oradayım hani. Me please. Lan rek. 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 Yandır. Rek tamam. Oğlum ben kazandım. Hayırdır siz? Ben kazandım. Nasıl kazandım bilmiyorum ama. Kazandım ama sonuçta. Kardeş selam. Çıkanı döverim. Beyninizi ok sıkarım sizin. Aç bakayım kapıyı. Kimse var mı? Neredesiniz? Hayırdır lahi. Selam. Ne yapıyorsun? Beni ne vurdum lan? Aha.
Ah. Ah o zaman. Ah. Ah. Ta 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 öl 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 öl. Anne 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 öl sen lan öl sen Allah'ım sen beni tanımamışsın kardeş. Bak adam ol bak beni delirtme bak diyorum annem bak. Ölüyorum ölüyorum nerede nerede doktor yok mu nerede? Şöyle. Nerede? Öl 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 öl. Hayır hayır aç bana. Öldürdüm. Öldürdüm vallahi hepinizi. Kız kız kız. Nerede? Doktor yok mu? Nerede? Ne yapıyorsunuz ya siz burada? Seni sevdim, çıkabilirsin. Hehehe. Hehe. Nerede nerede nerede? Evet arkadaşlar, bir videonun da daha bunun da sonuna gelelim. Sonra açıp bitirelim videoyu. Bir videonun da daha burada sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Laser. Adam ol. Beynine vururum. Beynine. Hadi bay bay. Beynine vururum şimdi. Öldürürüm malı. Hadi bay bay.